Evet, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çanakkale'ye gidiyoruz. Yani gitmeye çalışacağız bakalım. Avcılardan yola çıktık. Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Bünyamin'le beraber. O da hem rodajı yapmış olacak. Haydi bakalım, bismillah. Nerede bu gene ya? Geçti beni, gidiyor. Yolu biliyorsan ki arkadaş, öyle bir gidiyorsun ki ya. ÇANAKKALE içinde vurdular beni. Büyükçekmece Köprüsü, Mimar Sinan'ın yaptığı köprü. Koca Mimar Sinan. Böyle yetmiş seksenle bakalım kaç saatte gideceğiz oraya. Haydi, haydi, haydi. <laughs> Ha, vizörünü indirsene lan. Ha bunu indir. Vizörünü indirsene. Hava da çok güzel. Tam böyle motora binilecek hava. Ne sıcak ne soğuk. Mükemmel. Gidemiyorum ki arkadaş ya. Yol boş, gidemiyorum.
Bir yüz doksan altı gördüm sanki. Sultanköy. Ne güzel plaj varmış burada. Hadi bakalım. Kavşak var ileride, dikkat. Yok, yetişemem seni. <laughs> İmkanı yok. Anca o kadar. Suzuki G S X X bindi galiba o. Bizimki nerede kaldı? Ay, basıyorsun ha. Basıyorsun ha.
Yetmiyor abi.
Bir yere mola verelim mi?
Ha?
Ha bunu aç. Bir yere mola verelim mi?
Sigara molası verelim yerde ya. Dördüncü yolda dördüncü yolda. Tam gaz yaptım ona. yüz otuzu geçemedim.
Ben iki yüzü gördüm.
He?
<laughs> Bir, bir tane motorcu vardı ya.
yüz otuzdan sonra tam gaz. He?
Yüksek C C bir motorcu geldi ya yanıma.
Ama gördün.
Onunla bir <laughs> asıldım ama öyle gidiyor ki yetişemedim.
yüz otuz tam gaz bitti. Daha gaz yok. <laughs>
yüz on beş falan yaptın herhalde, yüz on altı.
yüz otuzu tam yaptım.
yüz otuz.
He, tam gaz gaz bitti.
Ben, ben baktım yüz on beş falan görünüyordu. Full full. Açayım dur. Buyur. Kayıtta mı lan? Evet, devam. Kaç kilometremiz var? yüz kırk iki kilometre. Evet, bir mola verdik. Devam ediyoruz. Tekirdağ'da. bir saat yirmi altı dakika gösteriyor. Hey yavrum benim.
Aha yavrum benim. Ulan rodajda motor o kadar asılma. O motorcular da gidiyor. Katılalım onlara. <clears throat> Bu Osmanlı bizim şeyin arkadaşın şeyi grubu. Bak bakayım Doğukan, var mı tanıdık? Ulan az daha. Dur bakayım. Bu anıt kutsal ruhları önünde saygıyla eğildiğimiz sevgili sevgileri kalplerimize ebediyen bayraklaşan Altınay denizaltı gemisinin Çanakkale Boğazı güney girişinde tecrübe dalışı yaptığı sırada on yedi Temmuz bin dokuz yüz kırk iki tarihinde bir mayına çarparak batmasıyla şehit olan altı astsubay on altı altı subay on altı astsubay ve on altı erin yüce anıları için yapılmıştır. Hepsine Allah'tan rahmet dileyelim. Evet, şimdi gidelim anıta. Buralar güzelmiş. Şöyle göstereyim. Güzel yerler.
Bu sahili de güzelmiş buranın. Çanakkale Köprüsü göründü. Çok güzelmiş ya buralar. Anıta gidiyoruz. Tekrar orada videoyu açarım. Tek bataryayla idare etmeye çalışıyorum. Akbaş Şehitliği. Toprağını da buldun hemen. İşkodra. İşkodra neresi? Ama bak Rize.
Buldum toprağını.
Hasan Basri. Haşimoğlu Hasan Basri. Ermiş. Mekanlar cennet olsun. Evet, Seyit Onbaşı'yla da fotoğraf çektirdik. Devam ediyoruz. Buranın yolları da darlık virajları gibi. Hatta daha da dar. <laughs> Böyle sahil boyu gidiyoruz. Çok güzel. Gelibolu'ya falan uğradık. Hava var ya, bundan iyi olamazdı yani. Ne sıcak ne soğuk. Hiç bunalmıyorum. Üşümüyorum da. Gayet güzel. Hem virajlı keyif alıyorum. Ağaçların içi çok güzel. Bir tarafta deniz, boğaz. Harika. Bundan iyisi olamazdı herhalde.
Lan virajı alamıyor. Oraya da uğrarız yani işte. Şehitlik abidesi göründü. Evet, geldik. Şehitlerimiz burada.
Bakalım bu bir motor yolculuğundan sonra Çanakkale'ye gelmiş bulunmaktayız.
Bayağı bir heybetliymiş. Bu da kötü motor değil yani.
Cross arazi için mi tam?
Bu tam arazi için aynen. Ben şunu alırdım.
Şimdi alırım ya. <laughs>
<laughs> Verseler alır mı? <laughs> Sana söylediğimiz C B iki yüz elli R da bu Honda. Bu da güzel motor. O Dominar iki yüz elli herhalde. <clears throat> dört yüz mü? Ha, dört yüzmüş. Bu Davut'un motorunun dört yüzlüğü işte. Onun onda iki yüz elliliği var. Bir de çok ağır bu. Bu iki yüz kilonun üstünde diye biliyorum. Evet arkadaşlar. Şehitliği ziyaret ettik. Duamızı okuduk. Resimlerimizi çektirdik. Videolarımızı çektik. Dönüyoruz. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin. Peygamberimize komşu eylesin inşallah. Hepsinin ruhu şad olsun inşallah. Hepsine gani gani rahmet eylesin. Duygulandırıyor insanı buralar. Her taraf şehitlik. Bazen bu ülkenin Ne zorluklarla ayakta tutulduğunu unutuyoruz. Unutmamak lazım. Buralara gelebildiğin kadar gelmen lazım. Evet, çok güzel bir gündü. Allah acayip keyif aldım da o kadar yolu geri nasıl döneceğiz? Bünyamin olmasa basacağım da. Bünyamin olduğu için böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Ama böyle gitmenin de keyfi oluyor. Etrafı izleyerek gidiyoruz. Diğer türlü yola odaklanmaktan hiçbir şey görmüyoruz. Öyle de bir artısı var. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da hatırlatayım dedim. Bu tarz videolar seviyorsanız, böyle beraber gezmek istiyorsak kanalımızı takip edelim. Elimden geldiği kadar size içerik üretmeye çalışıyorum. İzleyip takip etmeyenlerin de canı sağ olsun, ne diyelim. Zorla değil. Parayla da değil. Öyle. Sağ salim döneriz eve inşallah. Buralara kadar görmek nasip oldu. Traktörün arkasında köpek var lan. Saldırmasın bize. <laughs> Ayakta da duramıyor. Bağlamışlar onu. Dayı köpeğini de yanında getiriyor. Bünyamin için de iyi oldu. Motora bayağı bir alıştırdı kendini. Virajları falan da denk geldik. Virajları da kapmış oldu. İlk başlarda biraz bocaladı, virajdan <laughs> çıkar gibi oldu ama tabii biraz daha tecrübelendi mi işi kapacak. Karnımız da aç. Nerede yiyeceğiz diye de bir yandan bakıyoruz. Şu manzara eşliğinde, şu virajlarda çok keyifli. İstanbul'daki arkadaşları tavsiye ederim yani. Üç buçuk saatte falan. Hatta üç saatte de gelebilirsiniz yani, böyle Bünyamin gibi yavaş arkadaşınız <laughs> yoksa, rodajda olan. Dinlenme zamanı. Kameranın şarjı bitti, onu şarja taktım. Manzaramız da böyle. Hadi afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz dönüşe. Avcılar, İstanbul yol tarifi. Evet arkadaşlar, dönüşe başladık. Yemeğimizi de yedik. Şöyle Çanakkale Boğazı'nda. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.